Merhabalar, evime ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ee, biz bugün e, sabah erkenden kalktık. Linoş'umla ablasını okula bıraktık. Oradan da sağlık ocağında e, kontrollerim, tahlillerim vardı yapılması gereken. Onları yaptık, eve geldik. Ondan sonracığıma biz Linoş'umla birazcık uyuduk. Ee, şimdi kalktık, etrafı falan toparladık. Ben bir içeriye makine tutacağım. Bir de birkaç bulaşık var tezgahın üstünde, onları yerleştireceğim. Ee, saat şu an on iki. Ee, babamız da ablamızı almaya gitti. Ee, onlar geldikten sonra da Lina'mın e, dişçide kontrolü var arkadaşlar. Lina'nın şu üst dişleri e, anne sütünden çürüme yapmış. O yüzden bazı geceler ağlayaraktan uyanıyor. Onun için tedavi edilmesi gerekiyor. Onun da uyutularak yapılması gerekiyor. O yüzden biz randevumuzu aldık. Bugün oraya gideceğiz. Değil mi Lina'cığım? Gel bakayım. Merhaba demek ister misin ablalara? Merhaba de bakalım ablalara. Öyle yap, merhaba. Söyle bakalım, Lina çok güzel konuşuyor ablaları, biliyor musunuz? Söyle bakayım, duysunlar seni. Hadi söyle. Merhaba. Ama söyle, duysunlar seni ablalar. Söylemiyor musun? Tamam, zorlamayalım seni. Sen ne zaman istersen o zaman dersin. Ben şimdi hızlıdan eşim ve Miray gelmeden bir toparlayayım. Süpüreyim etrafı. Ondan sonra biz üstümüzü giyer gideriz. Gideceğimiz hastane Konyaaltı'nda, biraz uzak. Oradan da bir sahil yaparız kızlarla. Değil mi aşkım? Öyle. Bugünlük de böyle bir video olacak arkadaşlar. Ee, beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup e, bildirimleri açıp beğenme tuşuna basarsanız çok sevinirim ve çok mutlu olurum. Desteklerinize her zaman ihtiyacım var. Ee, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Biz hazırlandık. Şöyle size ne giydiğimi de göstereyim. Göbek çıkmış bayağı. <laughs> Tam net belli olmuyor. Biz şimdi hazırlandık. Babamızın gelmesini bekliyoruz.
Ee, hiçbir pantolonumun, eşortmanım olsun, e, hiçbirinin içerisine giremiyorum. Ee, göbeğim çıktığı için. Zaten normalde de göbeğim vardı. Ee, şimdi biraz daha çıktı ve hiçbir şeyin içine giremiyorum. Tek girebildiğim şey e, şu anki üstümdeki olan havuç e, pantolonu. Ona girebiliyorum sadece. E, elbiselerime girebiliyorum. Ee, onun dışında hiçbir şeye giremiyorum. Biraz alışveriş yapmam gerekiyor aslında da biraz havalar soğusun. Ee, kışın da lazım olacak çünkü. Yapmışken kışlık yapmak istiyorum. Zaten yaz bitti neredeyse, yani gerek yok. Ee, şimdi aldım, bir daha olmayacak. O yüzden yapmışken kışın birkaç parça bir şey almak istiyorum. Bakalım, şimdi bekliyoruz. Kızlar da giyindi. Miroş'um okuldan geldi. Hazırız. Bakalım. İnşallah güzel geçer.
Oha! Tamam ya bak. Tamam hadi. Tamam ya bak.
Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Şu an e, sabah kalktım, kızlara kahvaltı hazırlayacağım. Tost istediler. Tost yapacağım onlara ve kendime. E, biz dün e, gittik hastaneye Lina için konuşmaya. E, birkaç yere daha götürmek istiyorum. Böyle biraz fikir edinmek istiyorum. Tek bir yerde kalmak istemiyorum. Bir de eğitim araştırma var. Devlete de götürmek istiyorum. Ondan sonra bir e, karar vereceğim.
Ya sonuçta şey, hani o dişlerini yapsa bile birkaç yıl sonra hani süt dişi olduğu için dökecek çocuk. Hani benim amacım ağrı e, yapmaması, onu sağlamak istiyorum. Bakalım bir de devlete götüreyim, bakayım devlet ne diyecek. Ona göre bir karar vereceğim. Hastaneden döndükten sonra da eşi ufak bir kaza geçirmiş. Ee, ayak parmaklarından iki tanesi kırık. O da bir ay evde yatacak şimdi. Bugün de gitti to- e, tomografi çekilmeye. Yani bayağı bir stresli bir gün geçirdik dün. Çok ciddi bir şey yok Allah'tan. Öyle ufak bir şey verilmiş. Sadakamız varmış, öyle diyelim. Kızlar sade domatesli yemiyorlar. Ben domates diyorum. Seviyorum domatesi. Tosta. Şuranın, şurada kapı vardı. Orayı da çıkarttırdım. Buraya büyük bir dolap alacağım. Çünkü orası bana küçük geliyor. Büyük bir dolap alıp eşyalarımı koymak istiyorum. Şu tezgahın altına eşya koyuyorum ya, onu koymak istemiyorum. Tüp de giriyor oraya. Bildiğin gaz kokuyor ve beni rahatsız ediyor. Hijyenik olarak da e, doğru bir şey değil ama yerim olmadığı için mecbur koyuyorum. Koyacak başka hiçbir yer yok. O yüzden bir tane dolap alacağım oraya. Kapıyı da çıkardık çünkü sürekli Lina e, gidip gelip takılıp düşüyordu kapıda. Ama çıkarmam iyi oldu yani, bayağı bir geniş oldu burası. Güzel. Daha geniş oldu. Aa, ketçap sıktım. Bunu da kendim alayım. Linoş'um. Miray da biraz rahatsız. O da okula gitmiyor. Göndermedim bugün. İyileşene kadar da göndermeyeceğim. Ateşi var, öksürüyor. Lina da biraz ateş. Ateşi var da Lina'da öksürük yok. Sadece hafif bir ateşi var. O da galiba Miray'dan oldu.
Havalar da iyi aslında. Niye bu kadar? Nasıl böyle hastalandılar onu da anlamadım. Tostumuz hazır olsun. Yanına da süt vereceğim kızlara. Bugünlük kahvaltımız tost, süt. Eşim de geldiğinde ona da hazırlarım. Bir şeyler o da yapar kahvaltısını. Ben şöyle bir kahve yaptım. Ee, çok içmiyorum. Bazen böyle çok canım çekince nadiren içiyorum. Biz bugün e, pide yapacağız. Şöyle kıymamı koydum buraya. İçine iki tane kapya biber, bir büyük soğan, iki tane domates, bir de iki diş sarımsak koyacağım bu şekil. Ee, el rondosuyla yapacağım. Robotum bozuldu. Bu arada kullandığınız, tavsiye edebileceğiniz, güzel, memnun kaldığınız bir blender varsa eğer set olarak alacağım. Yani sizin de kullandığınız, memnun kaldığınız varsa eğer yorumlarda belirtirseniz ben de benim için de bir fikir olmuş olur. Ne yapıyor anne? Mama yapıyoruz değil mi? Bak, ooo. Şimdi gözümüz yanacak Mina. Oo. Ver bakalım bunu. Gözün yanarsa git içeri, tamam mı? Babanın yanına git. Bak benim gözüm yanmaya başladı bile. Seninki yanıyor mu? He.
Anne.
Efendim.
Mama.
Mama mı vereyim kızıma? Tamam, şunları yapalım. Sonra kızıma mama vereyim. Ama kabuklarını soyacaktım ben.
Anne.
Hani bebe? Evet arkadaşlar, ben şöyle içini hazırladım. Şimdi baharatlarını koyacağım. Ne oldu anneciğim? Tuz, karabiber, pul biberi, e, hafif biraz kekik koydum. E, bir de kimyon koydum. Şimdi biraz yağ boşaltacağım. Bunu bu şekilde hazırlayıp ikiye böleceğim. Bir kısmını acılı, bir kısmını da acısız yapacağım kızlar için. E, sonra bunu fırına götüreceğim. Fırında pide yapacağız. Biraz da salça koyacağım. Efendim aşkım. Şu kadar bir çay kaşığı kadar, bir yemek kaşığı kadar salça koydum. Şimdi bunu elimle yoğuracağım. Ne oldu bebeğim? Ninoşum orada oturmuş bana bakıyor. Ne oldu aşkım? Şu şekilde hazırladım. Şimdi şuna kızlar için koyacağım. Bu acısız olacak. Sonra bir de kendimkimiz için de şu isottan kullanacağım acılı olsun diye. Şimdi kalana biraz isot koyacağız. Ben de eşim de acıyı seviyoruz. Ben bizimkini de buna boşaltacağım.
Kapaklarını kapatıp dolaba atacağım. Biraz dinlensin. Sonra fırına. Şöyle kalan kıymamdan da köfte yapıp buzluğa atacağım. Onun için iki tane şöyle küçük soğan, üç diş sarımsak, bir tane yumurta, biraz galeta unu dağılmasın diye. Bir de baharat koyacağım arkadaşlar. Soğanı da şu tarafta değil, şu ince tarafıyla yapıyorum. Diğer tarafıyla böyle çok pütürlü kalıyor. Böyle daha iyi oluyor. Bu şekilde yapıp buzluğa atacağım. Genelde köfte olarak daha çok tüketiliyor bizim evde. Sadece karnıyarığa kıyma kullanıyoruz. Yemeklik zaten var buzlukta. Bunu da köfte olarak değerlendireceğim. Miroş'um da yanında oturuyor. Meyve suyu içiyor.
Anne, babamın kanalına hastanede.
Efendim. Tamam olur.
Bebeğime attım ses çıkarsa sorun olur mu?
Evet, sorun olmaz.
Evet.
Şöyle size yakından göstereyim.
Anne. Anne. Anne.
Şöyle.
Anne. Anne.
Ee, baharat olarak kimyon, karabiber, pul biber, kekik, tuz koydum. Şimdi bunu elimle yoğuracağım.
Ben sarımsak koyuyorum mu? Evet. Hadi bakalım sen say. Çilekli. Tamam.
Evet, ne yapacağım Lina bundan? Kızıma köfte yapacağım.
Anne tatlım.
Seversin değil mi? Benim kızım hiç yemek ayrımı yapmıyor değil mi Lina? Yeter ki yiyecek olsun.
Bakayım.
Ne olursa olsun fark etmez değil mi aşkım? Ya biliyorum. Ama ablan için öyle değil. Ablamız... Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle bu şekilde yapılıp geliyor. Bunlar acısız olanlar. Bunlar acılı olanlar.